Herkese merhaba, Talento TV'ye hoş geldiniz. Bugün tekrardan Brawl Stars'la karşınızdayım. Bugün Brawl Stars'ın aşama kısmına başlıyor olacağız. Aşama kısmını bir serüven haline getireceğiz. Yeni bir konsept olarak karşınıza getiriyoruz. Aşama kısmında şu an bronzdayım. Gümüşe kadar aşama artışım var. Bir önceki sezon gümüş olduğum için fakat çok da oynamadım. Hedefimiz aşama kısmında şu: sıfırdan, yani 0 puandan ustalar kısmına kadar, burada elmas, gizemli, efsanevi kısımlarına geçerek ustalar kısmına ulaşabilmek. Yani bu nereden baksanız 9000 puan oluyor. Bu en azından serüvenimizde aşama kısmını nasıl sıfırdan bu seviyelere çıkardığımızı en başından görüp izleyebileceksiniz. Eğer bizi desteklerseniz çok seviniriz. Hemen çok da sözü fazla uzatmadan, ki yolumuz çok uzun, aşamalı kısmına başlayalım. Bu sezondaki modlar olarak seri ateş, klasik ve zamanlı patlamalar var. Gayet güzel. Angelo ile başlıyorum. Ve ilk oyunumuzu o zaman bulsun bakalım. Soygun geldi. Bir süre en azından Angelo'ya direkt seçimimi uygulayacağım. Kırmızı takımın hazır olmasıyla beraber evet, ilk maçımıza başlıyoruz aşamalı kısmında. Her maçı kazanmamız gerekiyor. Hızlıca gerekirse gümüş olup
Oh, I won't bite, but I will buzz.
efsane kısmına ulaşmamız lazım. Hemen hızlı bir start verdik. Kasayı da şöyle uzaktan uzaktan.
Oh, no, you didn't!
Başta rakiplere odaklanayım.
Toxic Tears by Angelo.
İyi başladık. Çok iyi de takım geldi. Biraz kasaya odaklanalım. Zaten fazla damage vuruyoruz. Evet, ilk maç yaklaşık bir dakika bile sürmedi. Güzel. İyi başladık.
Oh, main character vibes?
İlk zaferimizle devam edelim.
Fierce, fabulous, and fly!
110 puan geldi. Gayet güzel. Yavaş yavaş bütün bu adımları birlikte geçiyor olacağız. Devam edelim bakalım. Knockout çıktı. Knockout da güzel bir oyun modu. Knockout'ta birisi düştüğü zaman hemen doğamıyor. Bir sonraki oyunda hemen doğma şansı yakalıyor. Takımımız da hazır oldu. Evet.
Güzel bir kadromuz var. Biraz da tabii herkes ciddi oynadığı için
I'm here to slay. Get out of my way!
seviyeler ilerledikçe daha iyi rakipler geliyor olacak. İyi başlangıcı yaptık.
You need to leave!
Bir kişi düştü.
Sashay away!
Ben de düştüm. Ela derine kaldık. İyi oynamadık burayı. Evet, bu turu kaybederek maça kötü bir başlangıç yaptık. Hadi bakalım. Bir şansımız daha var oyunda durabilmek için.
Presenting Bayou Breeze by...
Biraz bana odaklanıyorlar ama. Çok güzel.
Presenting Bayou Breeze by Angelo.
Çok güzel. Bana odaklandıkları zaman soldan ve sağdan eğer yardım gelirse iyi yönetebiliyoruz. Birlikte de oynamayı seviyorlar açıkçası.
Oh, I'm fierce and I'm fly.
Çok iyi. İyi başlangıç yaptık.
Just keep breathing.
Çok güzel. 1-0'dan 2-1 yaparak geri dönüşümüzü tamamladık. 47.000 hasar ile. Konuda liderliğimi aldım. Çok iyi. 110 puan da verdi. Böyle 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 hızlıca efsanevi kısma o zaman ulaşalım.
I'm here to slay. Get out of my way.
Savaş topu. Ben yine süre Angelo'dan devam edeceğim. Bir süre gerçekten bu arada Angelo ile devam edeceğim. Çünkü Angelo ile devam etmem gerekiyor. Hesap yeni olduğu için Angelo dışında kuvvetli bir karakterim yok. Zaman ilerledikçe de
I'm here to slay. Get out of my way.
başka karakterlere dönebiliriz.
I can't even.
Şöyle koşu yollarına doğru.
Take a deep breath. Go!
Evet, gol yedik. 1-0 öndeler.
I am the drama. Oh, no, you didn't.
Şöyle ulti ile bir şut. İki kişinin arasından ve gol. Güzel.
I'm here to slay.
Biraz daha iyi başlangıç yapabilirsek.
Get out of my way. You're flirting with danger, darling.
Çok hızlı başladı. Güzel.
Çok güzel. Çok güzel. Yine bir geri dönüş. Yine bir geri dönüş. 2-1.
Oh, I'm fierce and I'm fly.
Evet. Kötü başlıyoruz maçlara ama en azından sonunu getirebiliyoruz. Önemli olan tabii ki de sonunu getirmek.
Rocking the bougie bayou aesthetic.
3'te 3. 3'te 3'te iyi başladık. 11 level var. 10 level'ım. 9 level bir arkadaşımız daha var yanımda. Ödül avı. Bakalım. Ödül avında da etkili olmayı düşünüyorum. Karşıda Colt var. Colt'un
Time to spill the tea.
en azından menzili biraz can sıkabilir. Güzel başlangıç yaptık.
Even you made a fly cry.
Ben de düştüm.
Oh, I won't bite, but I will buzz.
Şu an bizim 5 yıldızımız var. Öndeyiz.
You need to leave.
Ve solda en azından iki kişi biraz da olsa oyalayabildim. Biraz can topluyorum.
I'm buzzing, baby.
Biraz da geride kalmamız gerekiyor. Canım az. Colt.
I am so done.
Ben yine düştüm. 9-4.
Time to spill the tea.
Biraz daha agresif oynayabilirim.
That was sketchy. Oh, boo-hoo.
Çok güzel.
Dry your tears, honey.
Yanındaki kişiyi düşürdüm. 15-20. Son 5. Son 5 yıldızımız kaldı. Bu alanda savaştığımız an biraz sıkıntıya girebiliyoruz.
I'm buzzing, baby.
Colt da düştü.
Take a deep breath.
Biraz agresif gelmeye başladı üzerimize derken maçı yine tekrardan bitirdik. 21'e 12 gibi üstünlük kurarak maçı iyi sonlandırdık.
Rainbow Rampage!
Tabi zorlanıyoruz biraz. Herkesi bronzdan
Look at my fabulous wings.
yukarı çıkmaya çalıştığı için sanırım iyi rakipler de bizim karşımıza geliyor.
Urgh, looking for a snack.
Tekrardan aynı oyun modu geldi. Böyle güzel başlangıç yapalım. Frank var karşıda. Frank'in özellikle bizi yere mıhlamasına dikkat etmemiz lazım.
Finally, some drama. You need to leave.
Frank'i düşürdük.
Hashtag winging. Oh, main character vibes?
Böyle biraz daha yandan yandan.
You're flirting with danger, darling. And breathe.
Çok güzel.
I'm buzzing, baby.
Kötü oldu bu.
Presenting Bayou Breeze. You're flirting with danger, darling.
Yenildik. 21'e 4 gibi büyük bir skorla. Takım olarak bir şey yapamadık. Sağlık olsun. Puanımız gitmedi zaten.
Rocking the bougie Bayou aesthetic.
Elmas kapmaca. Evet, maç sonlandırıldı. Takımımızdan birisi karakter seçmedi. Bu alevin ne olduğuna dair hiçbir bilgim yok. 11 level'ı yanıyordu.
I am the drama.
Evet, elmas kapmaca başladı. Şöyle güzel bir hasarla başlayalım. Hatta 400'e kadar düşürdük. Vuramadım. Vurdum.
Hush mode. You need to leave.
Zehirledik de.
Şu elmasları da alalım. Rakip biraz fazla bekliyor. Bizim tabii ki işimize geliyor bu.
You got served. You need to leave. All eyes on me. I can't even.
5'e 7 şu an. Bir eşitlik söz konusu.
Love struck.
Şu arkadaşı eğer düşürebilirsek. Zaten bir kişi toplandı.
Oh, I'm fierce and I'm fly. Hey, I'm just winging it.
Bütün elmasları da düşürdü. Zıpladım ben de oradan. Çok iyi. Bayağı bir elmasımız da var.
Just keep breathing.
Çok güzel. Bütün elmasları da şöyle alalım.
Oh, I'm fierce and I'm fly.
Koşu yoluna doğru.
Oh, honey.
Basit oldu. <laughs> 10 kişiyi düşürmüşüm. 78.000 damage vermişim. Çok iyi. Evet, bronz 2'den, pardon, bronz 3'ten bronz 2'ye yükseldik ya da bronz 1'den 2'ye yükseldik.
Bronze 2.
Tam bilmiyorum.
Some drama, please.
Bronz 1'den bronz 2'ye yükselmişiz. Aşama kısmında da ödül veriyor sanırım. Evet, devam edelim. Şunları da topladıktan sonra hemen şöyle. Bu kadar puan gelmesi iyi oldu. Biz Angelo'yu sanırım arttırabiliyoruz diyeceğim.
Oh, I won't bite, but I will buzz.
Altınım eksik. Altın geldiğinde de Angelo'yu biraz yükseltelim. Bu maçtan sonra da hazır bronz 1'den 2'ye yükselmişken bu bölümün de sonuna gelelim. Bir sonraki bölümde de eğer 2'den 3'e yükselebilirsek, bu <laughs> hızla devam ettiğimiz takdirde tabii bizi kimse durduramaz.
I am the drama. Oh, honey.
Çok güzel. Biraz da ben kendi bireysel oyunuma odaklanmak zorundayım.
Ow! Oh, breathe in the awesomeness. Oh, honey.
Çok güzel. Benim başımda çok fena bir ödül var. Benim en azından kendimi savunmam gerekiyor.
Finally, some drama.
17 oldum.
You need to leave.
Şöyle derken neredeyse bütün hepsini ben toplayarak bu zaferle de son verelim bölümümüze. Teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için. Bronz 1'den 2'ye yükseldik.
OMG, this is so boring.
Hatta burada da iyi bir aşama kat ettik diyebilirim.
Look at my fabulous wings.
Yeni bir serüven, geri bir aslında yapacağımız bir liste. Aşama kısmı, ilk başta da söylediğim gibi aşamalı kısmın en sonuna kadar ulaşmaya çalışacağız bu serüvende. İlk başta hedefimiz gümüş. Adım adım altın, elmas, gizemli, efsanevi ve ardından ustalar kısmında bir süre kendimizi idare ettirip devam edebilirsek eğer biz bu serüvende başarıya ulaşmış oluruz. Bu serüvende tabii ki de bir şeyler eksilip gidebilecek. Şu anki lige bakalım. Efsanevi olan birkaç kişi de var zaten. Bayağı bir kişi var hatta. Gerçi pardon, ustalar kısmında 5 kişi var şu an. İnsanlar da tekrar tekrar demek ki yükselmeye çalışıyorlar. Bunlar e-sporcu. Çoğu. Burada CN, BC, RVL takımlar var. Bu takımları bilmiyorum. Biz de adımızı buraya yazdırabilirsek en azından ilk 150-200 kişiye girebilirsek ki çoğu kişi de burada zaten efsanevi kısmında. Efsanevi kısmında da bir noktada ulaştıktan sonra oraya özgü bir serüven de çekeriz. Oraya özgü bir serüvenin de videosunu çeker oluruz. Ama şu an biz kendimize bakalım. Şu an daha bronzuz. Fazla büyük ütopik hayaller kurmamıza gerek yok. Teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için. Savaşlar kısmında da alt tarafta yorumlara yazabilirsiniz. Hangi savaşçıyla ne kadar çok oynamamı istiyorsunuz? Hangi savaşçıyı geliştirmem gerekiyor? Bunları bana yazabilirsiniz. Ben de bunları teker teker okuyor olacağım. Bizi izlediğiniz için tekrar tekrar teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.